Pazardan dönen eski eşine evinin önünde pusu kurup kurşun yağdıran cani kocayı hatırlarsınız. O saldırıda ölümden dönen Semiha Sanlı işte o yaşadığı korku dolu anları anlattı.
Ben apartmanın bahçe kapısından girer girmez bir baktım, iki adım atar atmaz bir baktım bir şeyler söyleyerek ateş etmeye başladı beynime doğru. Ve ben çığlıklar içinde bu beynime gelmemesi lazım dedim. Benim yaşamam lazım, çocuklarım var çünkü dedim. Sağa attım, sola attım.
Eski kocasının kurduğu silahlı pusuda ölümden döndü. Semiha Sanlı yaşadığı dehşeti işte bu sözlerle anlattı.
İlk mermi saçımdan. Dedim ki ben herhalde kafada aldım darbeyi. Daha sonra koluma isabet etti. Koluma iki yerden biri mermi giriyor kalıyor, birisi girip çıkıyor.
yirmi dokuz Eylül'de Kartal'da yaşanmıştı acı olay. Sanlı boşanmıştı ama kurtulamamıştı. Kabusu eski eşi sürekli peşindeydi. O gün talihsiz kadın pazardan dönerken düşmüştü caninin tuzağına. Evinin önüne geldiğinde harekete geçen eski kocası sokak ortasında silahını çekip kurşun yağdırdı Sanlı'ya.
Panikle kendimi kapıdan pazarın içine doğru yöneldim ve beni kurtarın dedim. Beni vurdu dedim. İnsanlar da birden bir şok oldu böyle. Ben dedim sanki bana bunlar yardım etmeyecek.
Korkunç ana tanıklık eden herkes şoktaydı. Kadının çığlıkları çevredekileri harekete geçirdi. Kadının yardımına koştular. Cani ise çoktan kaçmıştı.
Başka bir yere geçtim. Çünkü korkuyorum. Şahıs tehditler savuruyor. Kardeşini de öldüreceğim ve ondan sonra teslim olacağım. En kısa zamanda bu şahsın yakalanmasını istiyorum.
Polis Sanlı'nın eski kocasını yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.
En büyük ceza verilsin. Yani benim amacım bu.
Ve efendim böylelikle Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Küçük bir hatırlatma yapalım. Kaçırdığınız haberleri YouTube üzerinden Beyaz Haber kanalından tekrar izleyebileceksiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sağlıklı ve keyifli bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.